CHP'de mutlak butlan tartışması karşılıklı açıklamalarla devam ediyor. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan da önemli açıklamalar geldi. İmamoğlu mutlak butlan kararı çıkarsa görevi alırım diyen Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına yönelik olarak büyük bir ihanete uğrama duygusuyla karşı karşıyayım diye konuştu. Mansur Yavaş'tan da siyaseti bırakma mesajı geldi. CHP'deki son durumu ve yeni bilgileri Özgür Akbaş'tan alacağız. Şimdi Özgür, önce dilersen bu karşılıklı açıklamalarla bir başlayalım. Kim ne söyledi?
Zehra, öncelikle tabii şuna vurgu yapalım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gözler 30 Haziran'da 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden çıkacak kararda. Ama bu karar öncesinde tansiyon gittikçe yükseliyor. Karşılıklı açıklamalar var. Önce CHP'nin Halef ve Selef, yani eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesajlarına yönelik CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in mesajları dikkat çekiyordu. Ama şimdi bu konuya belediye başkanları da girdi. Ekrem İmamoğlu'ndan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, şu an tutuklu bulunan, Silivri'de tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'ndan çok önemli açıklamalar var ve Kemal Kılıçdaroğlu'na hedef alan açıklamalar var. Aynı şekilde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da bu konuya ilişkin önemli değerlendirmelerin olduğu da ortaya çıktı. Tabii gazetecilere yapılan açıklamalar var. Halk TV'ye yapılan açıklamalar var. Neler söylendi hemen kısaca toparlayalım. Şimdi 30 Haziran'da mahkeme bir karar alacak. Kurultayın iptali kararı alınabilir ya da mutlak butlan, son dönemde çokça konuşulan bir hukuki terim olan mutlak butlan, yani ne demek? Yok hükmünde kararı verebilir. Ne için yok hükmünde? 4-5 Kasım 2023 yılında yapılan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yenilip CHP Genel Başkanlığı Özgür Özel'in seçildiği o kurultay için mutlak butlan kararı çıkabilir. Bu bekleniyor. Böyle bir karar çıkarsa ne olur? Bu tartışma yapılıyor. Eğer böyle bir karar çıkarsa CHP Genel Başkanı, eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu görevi alırım dedi. İşte ondan sonra da aslında Cumhuriyet Halk Partisi'de deyim yerindeyse kıyamet koptu. Ekrem İmamoğlu ne söylüyor? Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları için büyük bir ihanete uğrama duygusuyla karşı karşıyayım. Çok içimi yaktı diyor. Aslında bunu niçin söylüyor? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Silivri'de Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmişti ve o ziyarette Ekrem İmamoğlu şunu söylediğini ifade ediyor gazetecilere yaptığı açıklamada. Genel Başkanımız Özgür Özel'le bir araya gelerek sohbet etmeli, güçlü bir söylemle kamuoyunun karşısına çıkıp kimse kurultayımıza söz edemez, kurultayımız temizdir demenizi bekliyorum dediğini hatırlatıyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun da evet Özgür Özel'le bir araya geliriz, bu açıklamayı da yaparız dediğini ifade ediyor. Ancak sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu gazetecilere yaptığı açıklamada şu an Özgür Bey'le konuşacak bir konu yok. 30 Haziran'daki davanın sonuçlanmasının ardından Özgür Özel'le oturup konuşuruz demesinin ardından Ekrem İmamoğlu büyük bir ihanete uğrama duygusuyla karşı karşıyayım, çok içimi yaktı Diyor. Böyle bir açıklaması var ama bunun yanı sıra mutlak butlanla ilgili de mutlak butlan hevesinde olanlar diyerek utançla hatırlanırsınız, lanetlenirsiniz, tenezzül etmeyin mesajlarını vermiş durumda Ekrem İmamoğlu Silivri'den. Peki başka hangi açıklamalar var? Şimdi hemen hatırlatalım. Kemal Kılıçdaroğlu'na bir heyet gitmişti. Mansur Yavaş, Vahap Seçer ve Engin Özkoç'tan oluşan bir heyet gitmişti. O heyetin Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı o görüşmenin de ayrıntıları ortaya çıktı. O görüşmenin ayrıntılarında Mansur Yavaş bu sürece tepki koyuyor ve Mansur Yavaş'tan bırakırım mesajı geliyor adeta. Bu şekilde bir siyaset olursa parti bölünür diyor Mansur Yavaş. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu'na söylüyor. Ben de siyaset yapmaktan vazgeçebilirim diyor. Yine Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik o görüşmede yaptığı açıklamalar bunlar Mansur Yavaş'ın. Hedefimiz iktidar olmak. Bunun için siyasetteyim ancak burada hedef Cumhuriyet Halk Partisi diyor Kemal Kılıçdaroğlu'na Mansur Yavaş. Vahap Seçer neler söylüyor? Vahap Seçer, ben de kayyum olsun istemem. O yüzden ortaklaşa bir açıklama yaparsınız diyor Kemal Kılıçdaroğlu'na. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel bir araya gelir ve ortak bir açıklama yaparsınız diyor. Sizden rica ediyorum, genel başkanımızsınız, bir araya gelin açıklama yapın diyor Vahap Seçer de. Bu yönde açıklamalar var. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik oldukça tepkisel açıklamalar sürüyor. Sosyal medyadan da sürüyor. Ama bu arada CHP'li 10 milletvekili, şu an mevcut 10 milletvekili de Kemal Kılıçdaroğlu'na sahip çıkan açıklamalarda bulundular sosyal medya üzerinden. Kimler var? İzmir Milletvekili Mahir Polat, Sevda Erdan Kılıç, Rıfat Nalbantoğlu gibi isimler var. Deniz Demir, Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç gibi isimler, Gamze Akkuş İlgezdi gibi isimler var. Ama şunu hatırlatalım. 4-5 Kasım 2023 tarihinde o kurultay sürecine giderken değişimciler ve Kemal Kılıçdaroğlu'cular diye ikiye aslında ayrılmıştı milletvekilleri ve o süreçte 68 milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyordu. Ama gelinen noktada sadece 10 milletvekilinin Kemal Kılıçdaroğlu'na bu süreçte sahip çıktığını görüyoruz. Bu tartışma 30 Haziran sürecinin devamında da yine tüm hızıyla devam edecek gibi gözüküyor Zehra.
Evet, 30 Haziran'a kilitlenmiş durumdayız. Tabii takipteyiz. Şimdi peki genel merkez yönetimi olası mutlak butlan kararına karşı nasıl bir yol izleyecek Özgür? Sendeki bilgiler neler?
Evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcılarıyla, kurmaylarıyla konuştum. Her türlü kötü senaryoya hazırlar. Bir kere onu ifade etmek lazım. Ama 30 Haziran'da mahkemeden bir karar çıkmasını beklemiyorlar. Bunun da bir nedeni var. Mutlak butlan kararı konuşulduğu için, yani 4-5 Kasım 2023 tarihindeki yapılan kurultayın yok hükmünde sayılabileceği varsayımıyla bu davaya Dahil olmak isteyen hem parti meclisi üyeleri var, hem Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri var. Bunlar tek tek dilekçeler veriyorlar ve bu davaya müdahil olmak istediklerini ifade ediyorlar. Tabii bu dilekçelerle başvurmalar nedeniyle de sürecin uzaması söz konusu. Yani CHP yönetimi Eylül ayında yeni adliye yılının açılmasının ardından bu davayla ilgili bir sonuç alınabileceği görüşünde. Bunu öncelikle vurgulayalım. Ancak eğer karar çıkarsa bu kararın çıkması sürecine ilişkin olarak 81 il başkanı Ankara'ya davet edildi. Onlar mahkemeye gidebilirler. Böyle bir konuyu konuşuyorlar. 81 il başkanı da o gün mahkemede olabilir. Bunu değerlendiriyorlar. Ama bunun dışında Yüksek Seçim Kurulu'nun 4-5 Kasım 2023 tarihinde yapılmış o kurultaya ilişkin kesinleşmiş kararı olduğunu hatırlatıyor CHP'nin özellikle hukukçu isimleri. Ve eğer mahkemenin aslında bunu konusuz bırakması gerektiğini ifade ediyorlar ve mahkeme diyelim ki ters bir karar aldı. O zaman Yüksek Seçim Kurulu'nun her türlü kararı artık tartışmaya açılır deniyor ve her türlü seçimin iptali mahkeme aracılığıyla istenebilir. Bunun yolu açılabilir deniyor. Böylesi bir savunması da var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bunu da belirtelim. Kötü senaryoda mutlak butlan kararı çıkması durumunda yine de Kemal Kılıçdaroğlu'nun o koltuğa oturamayacağını ifade ediyorlar. Çünkü itiraz edeceğiz diyorlar. Temyiz mahkemesine götüreceğiz. Önce istinat, sonrasında Yargıtay sürecini aralayacaklarını ifade ediyorlar ve bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olağan kurultay sürecine de zaten girmiş olacağını ifade ediyorlar. Zaten bütün bu hesaplaşma Cumhuriyet Halk Partisi'nin 39. olağan kurultayını yönetme sürecine ilişkin. Yani Kılıçdaroğlu ekibi mutlak butlan kararıyla CHP yönetimine gelip olağan kurultayı kendilerinin yönetmesini istiyor. CHP'nin şu anki mevcut yönetimi ise bu olağan kurultayı kendilerinin yönetmesi gerektiğini net bir şekilde ifade ediyorlar. Çünkü CHP'nin olağan kurultayı demek mahalle ve ilçe kurultaylarıyla başlıyor süreç ve aslında delegeler yenileniyor. Yani herkes kendi delegesini oluşturmanın gayreti içinde bu anlamda böyle bir süreci aralamak istiyorlar. Mutlak butlan kararı dışında mahkeme en kötü senaryoda CHP yönetimine ilişkin ihtiyati tedbir kararı alır ve bir de mutlak butlan kararı alırsa işte o zaman mevcut CHP yönetimi tamamen tasfiye edilmiş oluyor ve 4-5 Kasım 2023'ten önceki CHP yönetimi, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönetimi görevi devralmış oluyor. En kötü senaryo bu. Bu kötü senaryoya ilişkin de o dönemki parti meclisinde bulunan değişimci kanattan, yani şu anki CHP yönetimine yakın olan isimler mevcut olacaklar ve 30'un üzerinde oldukları ifade ediliyor. İşte o parti meclisinin de Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir olağanüstü kurultaya taşıyabileceği yine ifade ediliyor. Böylesi hesaplamalar var. Tabii bunlar CHP yönetiminin hesabı.
Her türlü kötü senaryoya hazırlıklı olduklarını ifade ediyorlar. Ama bakalım göreceğiz 30 Haziran'da nasıl bir karar çıkacak Zehra.